Herkese merhaba, ben Mor. Bugün, bugün sizlerle birlikte dinozor modu tanıtacağım. Ve arkadaşlar arkama bakın. Çünkü dinozor modu var. Aha ben de buradan gidelim bence. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tanıtacağım. Arkadaşlar bu üç beş dakika bir video olsun. Bu ne kadar yok Rex vallahi. Deneyeceğim arkadaşlar, bu bayağı çok. Çok oğlum. Abi bu, bu modlu bir ayda. En iyisi bir tane dinozor tanıtayım. Ne oldu lan? Bu ne lan? Evet, dinozor Rex. Tamam. Artık bu ejderhası var. Bunu tanıtayım. Acaba Tepegöz, Tepegöz var mı arkadaşlar acaba? Tepegöz o zaman. Yok, Tepegöz. Fakat Tepegöz yok ya. Yok arkadaşlar yok. Oğlum bu ne kadar çok şey var lan. Oha ne diyor? Lan durun. Hmm. Çok katman. Kayası yazacağım. Bak. Yok arkadaşlar ben bakayım bir. Oğlum ne güzel bir şey var lan. Hoş. Acaba şey var mı? Şey. Yok. Neyse biz devam edelim. Yumurta nerede oğlum? Evet arkadaşlar şimdi geliyoruz. Arkadaşlar şu ne? Orta. Şundan mı ettim? Şundan da. Tam. Dur. Hadi şundan bakalım. Hadi ekle yavru demek. So. Heh. Şimdi arkadaşlar bakalım. Bu ne lan? Freddy mi lan bu?
Neyse. Ha bu öyle. Öyle lan. Ha böyle bir spin orada varmış. Ulan bu spin değil ki lan. Yumurtalar da var. Ha dinozor zamanı yoklar. Lan. Aaa, Taledon. Şimdi bakalım. Bu mamut. Mamut işte. Şimdi mamutumuz geliyor. Arkadaşını hibidi yapsana be. Dur mamut vs T beş yapayım. Bu arada. Arkadaşlar durun. Mamut. Dur. Mamut tekrardan arkadaşlar. Mahmut e, e, Mahmut. Neyse biz Rex olalım. Rex. Rex e, e, de var. Yok, Giganotosaurus var. Bu Giganotosaurus da. Giga. Giganotosaurus. Gitmiş Giganotosaurus var. Şimdi Mahmut versus Rex. Hadi bakalım bakalım. Ulan saldırsana da. Aha. Hadi Giga sal bakalım mı lan? Giga'ya bak. Giga saldırı. Aha çok ne olduysa anam. Aa sensin. Aha bu gerçek var Domino'da vardı bu. Giga öldü mü? Giga öldü mü lan? Ulan yeter be. Ne kadar yaşadınız be. Aa bu seni kaldı lan. Aa Mahmut öldü lan. Arkadaşlar çok iyi bir mod bu. Ne bakın ben bu modu çok güzel buldum. Bayağı güzel bir mod. Giganotosaurus nasıl olur? Ama Giganotosaurus'a bineceğim.
Şimdi sonra arkadaşlar niye Giganotosaurus'u bilemiyorum? Evcilleştirmemiz mi lazım? Neyse kadar ne olmuş ya? Neyse. Başka dinozorlar ne bulalım? The Bionic. Bu. Bionic. Aga be, Bionic'i unutmuş da be. Bu. Bakalım başka dinozorlara. Galiba he, galiba şu şeyler de besleniyorlar. Ulan var ya, şu yumurtalar bir olsam var ya. Neyse ben yumurtalar bulayım geliyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bak bunun hepsi var ya. Hmm. Bir on dokuz serileri.
Siz yapın yapın, benim işim var.
Bakın mesela şundan Phantom. Çabukluğundan sonra da var ya direkt koyuyor. Bu. Ece hayır. Arkadaşlar şimdi videomda geçme, videoyu bitirmeden önce son bir saat yapacağım. Haydi. Durun ya. Evet arkadaşlar şimdi şunlara bakalım. Lan bu ne? Güzel ama. Bunu biliyorum zaten. Ha zaten. Lan niye sen bindiremiyorum lan? Neyse. Oğlum siz hala mı kavga ediyorsunuz? Neyse arkadaşlar. Videomu neyse arkadaşlar. Videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.